Bugün size şey göstereceğim. Bizim Şila vardı. Hemen şuradan kapısını açıp boklarını temizleyeceğiz. Meteorlarını. Bakalım ne meteorlar çıkacak. Ne? Yani şöyle küreği içeride duruyor bunun. Biraz korkuyor. Bir dakika. Altında canım bir dakika. Zaten işemesin, bok yapmasın. Daha neler var. Bak. Meteor gibi. Poşette boklar duruyor şu an. Hemen göstereyim bokları. Özür dilerim, midenizi bulandırmak istemedim. Altında bile var. Yap, yapmış. Hiç huylanmıyor. Şimdilik. Altında da bok var. Allah'ım, daha çok var. Videoyu yetiştiremeyeceğiz. Bu videoyu YouTube'a koyacağım. Dur bir dakika. Bence çık uzun.